Yaylarla Kırmızı Listeme hoş geldiniz. Türk lirasıyla başlıyoruz. Tabii buralarda daha hızlı bir hareket yapabilir. kırk beş dakikada hemen onu da göstereyim. Sarı çizgiye değmiş, tekrar ayrılmış optimum. Tam şey olarak. Baskılanma devam ediyor. Buna rağmen bu yatayı bırakmadı çıkışı. Altın, altın hafif bir yükseliş yaptı. Düşüş e, silindirinin etrafında dolaşıyor şu anda. Bir içine giriyor, bir dışına çıkıyor. D X Y düşüş trendinde. Bir iğne attı yukarı doğru. Bir yukarı doğru bir sersiniş yaptı ama hala düşüş çizgisini daha geçirmiş değil. Ethereum toparladı. Yeşil yayını tutturdu. Üst yayı, üst yeşil yayı gösteriyor. Buralarda onun üzerine çıkacağını düşünüyorum. Şu şekilde. Eğer trendini bozmazsa. X R P, X R P'de de aynı benzer bir durum söz konusu. O da taban olarak çizdiğimiz yerlere dokundu iki kere ve oradan diğer üst tabandaki tabana ve hedef noktalarına teker teker ulaşır gibi gözüküyor. Gümüş güzel bir hedeflediğim noktaya iyice yaklaştı. Üst hedefe. Diğeri de burada. Bu yeşil yayı kırıp aşağılarda bir şuralara teması veya daha aşağılara teması söz konusu olabilir. Hedefi yüksek. Bitcoin.
Bitcoin tam yol ileri yaparken bir duraksama yapmış. Bunun ucuna kadar gidebilir. Yeşili kırdıktan sonra kırmızıyı da kırar gibi gözüküyor. Petrol bayağı bir saldı. Tam noktasını yakalamışız gibi gözüküyor. kırk beş dakikadan, bir dakikadan, bir dakikadan biraz uzak kalmışız gibi mi? Yok, orada temas var. Hem de iki üç tane. Birkaç kere yayını açmaya çalıştım. Fakat sistem yine aynı şekilde açtık. Bu, bu, TradingView'nun şeyi kaydı bazen almıyor. Onun için bayağı bir bekledim. Tekrar yaptım, tekrar almadı. Şimdi bu dördüncü denemem. Dört gündür yayın yapmamamın nedeni. Alternatif, daha görsel kuvvetli şeyler bekliyorum ama daha henüz daha deneme aşamasındayım. Sergilenecek kadar değil. E, yaylar doğru gidiyor fakat ben de bir e, grafik dışında işte sunumla ilgili video tasarım uygulaması yaptıklarım, yakaladıklarımı gösterme şekli biraz sıkıntılı şu anda ama inşallah çözeceğiz. Şişe e, hala şey tepkisini verdi ama yeterli gelmedi. Bir daha aşağıya verdi. Herhalde o da yeşil bu çizgiyi görecek gibi. Ama ondan sonrasında şişe iyi bir firma. Ereğli keza öyle. Herhalde zaten güzel bir şey de verdi. Bir şey çıkış yaptı yani. Şurada yayı da şöyle çıkarttı. Sonra oturdu tekrar yaya. Devamına bakıyoruz. Ford. Ford düşüş trendinden uzaklaşıyor. İyi destek yapmış. Onun aşağısına inmiş ama daha henüz kırmızı çizgiye bir daha teması olmadı. Büyük ihtimalle olmayabilir. Ford bin liranın doksan sekize düştü. Ama yüz liranın altında bir kağıt değil yani.
Ama Türkiye şartları işte. Bakın tabana iki kere dokunmuş ve sonra tepkisini gayet güzel vermiş. Limaş tekrar toplamış, tekrar topluyor buralarda. Tekrar ondan sonra gideceği yerler güzel kısa vadede. Turkcell de sağlam bir iniş yapmış. Yeşil çizgiye görüşmüş ve hemen yeşil çizginin üstüne atmış, kendini öyle bırakmış. yüzde üç düşüşten sonra yeşil çizgi tutturup kuvvetli bir destek yapmış. Bakalım kısa dönemde bakıyoruz. Bir dakikalıktaymışız. Kusura bakmayın. Bir de kırk beş dakikasına bakalım. Ha. Şöyle bir revize ettik. Astor. Astor'u bir dakikalık bakmak lazım herhalde. Mükemmel çalışmış. Bir de şunun tarihine bakalım. Ne zaman çizmişiz? dört Ekim. <laughs> Devamına bakalım o zaman. Garanti. Garanti tutulmuş, zıplamaya hazırlanıyor, topluyor gibi gözüküyor. Jansan. Teol. Enteresan, hiç oynamamış gibi.
Yerel. Yerel çıkış yayının üst taraflarını tuttu. Buradan buralara destek yaparak yukarılara gidebilme imkanı var. Tekrar şöyle bir çıkış yapabilir belki de. Bir ufak yay çizelim. Martı. kırk beş dakikalık. Yeni çalış-, çalıştığımız bir çizimdi. Bir dakikalık. İki temas ve sonrasında hafif hafif bir tempoya girmiş gibi. Migros kırk beş dakikalık. İşteyse bunları mı çizmek lazım acaba? Grafikler fazla yoğun ya, internetin yoğunluğundan dolayı, yoksa bu geçişler hızlı oluyor. Yaylar güzel bir şekilde çalıştığı gözüküyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüş yorumlarınız için, beklentileriniz için, yönlendirmeleriniz için teşekkür ederim. Yani olacaksa. Hayırlı akşamlar, iyi hafta dilerim. Herkese güzel, sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hafta olsun. İyi haftalar.